Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lil İslami ve cealena min hayri ümmetin uhricet linnâsi ila yevmil kıyami nahmeduhu ve neşkuruhu ala ma ekmele lena dîne ve etemme aleyna'l in'ame neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu ellezî cealehu rabbuhu seyyidil beşeri beynel anami. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve ashabihi'l e'immetil kirami ve hulafâir raşidînel mehdiyyin ve tabi'ine lehu ila ahiril eyyam. Amin inşallah. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizin konusu insanın gücü dışında gizli ilimleri ve hadisleri bilmek olacaktır. Bu konuya başlamadan önce sizden ricamız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Simya ilimleri muteber ve değerli bir ilimdir. Öncelikle bu ilmin faydaları ve zararlarını da iyi bilmek lazım. Faydaları aynen şunlardır. Simya ilmi, kalplerden geçenleri ve beyinlerdeki düşünceleri, mezarlardaki halleri, manevi durumlarını, ileride zuhur edecek gizli hadisleri ve olayları bilmek, kimya ve simya gibi havvas ilimlere vakıf olmak arzu eden bir kimse yüz yirmi gün müddetle canlı ve canlıdan çıkan her şeylerden uzak durması, yememesi gerekir. Yemek ve uykusunu azaltması, imsak vaktinde güneş doğuncaya kadar söyleyeceğimiz yazılı ayetleri okumaya sürekli devam etmesi, zatından, mekanından, elbisesinden ve kalbinden takatı yeter derecede taharet ve nezafete temiz olması ve helal lokma yemesi şartı ile ancak muvaffık olur, arzu ettiği güç ve tasarrufa erişir. Okuma zamanında güzel kokulu buhurlar yakılmalıdır. Okumaya başladıktan kısa bir zaman sonra türlü işaretler belirlir. İstediği ilimlere vukuf yolları rüyasında kendisine gösterilir ve öğretilir. Bu ayetler günde doksan iki defa ve dok- ve dokuz kere Esma-ül Hüsna okunarak devam ettirmeli. İmsaklardan sonra okumayanlar yatsıdan sonra da okuyabilirler. Her konunun tasarrufu için çalışma yapılırken Okunan ayetleri temiz bir porselen tabağa yazıp zemzem veya menba kaynak suyu ile silerek bir şişeye koymalı ve bir hafta müddetle sabah ve akşamları bu sudan içmelidir. Okuma bitirinceye kadar bu ameliyeyi tekrarlamak çok faydası vardır. Okunacak ayetler Elif, La, Mim, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum nezzele aleykel kitabe bil hakki musaddikan lima beyne yedeyhi ve enzelet tevrate vel incile min qablu huden linnâsi ve enzelel furkâne innellezîne keferû bi âyâtillâhi lehum azâbun şedîdun vallâhu azîzun zuntikâm kulillâhum قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير توليج الليل في النهار وتوليج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب وعنده مفاتح الغيب لا يعلموها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر ما وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم من لدون حكيم خبير. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشقات فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على النور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. صدق الله العلي العظيم. İşte okunacak mudavetle, yani sürekli okunacak ayetler bunlardır. Dediğimiz gibi kalplerde geçenleri ve beyinlerdeki düşünceleri, mezarlardaki mevlaların manevi durumlarını, ileride zuhur edecek gizli hadis ve olayları bilmek, kimya ve simya gibi havvas ilimlere vakıf olmak şartı ile arzu eden bir kimse yüz yirmi gün müddetle canlı ve canlıdan çıkan şeylerden yememesi gerekir. Yemek ve uykusunu azaltması, imsak vaktinde güneş doğuncaya kadar okuduğumuz yazılı ayet-i kerimeye sürekli okumayı tekrar etmesi, zatından, mekanından, elbisesinden, kalbinden takatı yeter derecede temiz olmak şartı ile dikkat etmesi ve helal lokma yemesi şartı ile ancak muvafık olur. Arzu ettiği güç ve tasarrufa erişir. Okuma zamanında güzel kokulu bir buhur yakılmalıdır. Okuma başladıktan kısa bir zaman sonra türlü işaretler kendisine gösterilir.
İstediği ilimlere vukuf vakıf yolları rüyasında kendisine gösterilir ve öğretilir. Bu ayetler günde doksan iki defa ve dokuz kere de Esma-ül Hüsna okunarak sürdürülür. İmsaklardan sonra okumayanlar yatsıdan sonra da okuyabilirler. Her babın, her konunun tasarrufu için çalışma yapılırken okunan ayetleri temiz bir porselen tabağa yazıp zemzem veya menba kaynak suyuyla silerek bir şişeye koymalı ve bir hafta müddette sabah ve akşamları sudan içmelidir. Okuma bitinceye kadar bu ameliyeyi tekrarlamakta büyük faydalar vardır. İnşallah bu tür konuların devamı ve bu konuları öğrenmek isteyenler kardeşlerimiz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve desteklerinizi esirgemeyin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.